Buradan da arkadaşlar seçeceğiniz birliği seçiyorsunuz. Ben mesela sol taraftaki şurayı seçtim. Oradan birinci çıkar diye seçildi diyor. Seç diyorsun. Ondan sonra seçiliyor. Ondan sonra takımına destek diyor. Bak şurada takımına destek diyor. Takıma bir saniye. Takıma destek diyor. Şu şeyleri bir kapatayım. Takıma destekte de buradan istediğin yere like atıyorsun. Hangisini istiyorsan ona göre desteği yapmış oluyorsun. Ondan sonra canlı finali istersen de buradan, yani şuradan da canlı finali izliyorsun istersen. Hepsi bu kadar. Yeni etkinlik bu. Kolay gelsin. Birinci maç diyor. Sonra hediye olarak da bunları vermiş olacak size.